Söz taşımanın zararı. Sual. Söz taşımanın dinimizdeki yeri nedir? Cevap. Doğru olarak söz taşımak da nemime, kovuculuk olur. Yalan katılırsa iftira da olur. Kovuculuk günahtır. Ahirette cezası ağır olduğu gibi dünyada da insanların aralarının açılmasına sebep olur. Onun için taş taşı da söz taşıma derler. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, hasetçi, kovucu, ve falcı benden değildir. En kötünüz söz taşıyan, dostların arasını bozan ve ayıp araştırandır. Kovuculuk yapan mel'undur. Söz taşıyan helal zade değildir. Kovucu kıyamette maymun suretinde haşrolunur. Söz taşıyan cennete girmez. Bu hadis-i şeriflerde geçen cennete giremez benden değil demek, tövbe edip helalleşmeden ölen cezasını çekmeden cennete giremez manasındadır. Eğer affa veya şefaate uğrarsa veya sevapları çok olur günahlarından fazla gelirse cennete girer, değilse cezasını çeker. Ehl-i sünnet itikadında günah işleyene kafir denmez. Her doğru söylenmez. Laf taşırken doğru söylenmiş olabilir ama bu doğruyu söylemek de büyük günahtır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kovuculuk kabir azabına sebep olur. Allahü Teala laf taşıyanın kabrinde bir ateş musallat eder. O ateş onu kıyamete kadar yakar. Resulullah Efendimiz iki kabre uğradı. İkisi de azaptadır. Biri elbisesini idrardan korumaz, diğeri ise kovucuydu buyurdu. Salih bir zat kendisine söz getirene dedi ki, Bize üç kötülük getirdin. Sevdiğim kimseyi bana düşman etmek istiyorsun. Huzurlu kalbimi karıştırdın. Benim yanında adil, iyi biriydin, kendini fasık, kusurlu yaptın. Kovuculuk afetinden kurtulmak için söz getirene karşı şu altı şeyi yapmak gerekir. 1- Ona inanmamalı. Çünkü söz getiren fasıktır. Fasıka inanılmaz. Sözüyle hareket edilmez. Kovucunun sözlerini kabul etmek, kovuculuktan daha kötüdür buyurulmuştur. 2- Onu bu münkerden nehyetmeli. Çünkü Allahü Teala münkerden nehyet buyurdu. Üç, onu sevmemeli. Çünkü söz taşımak günahtır. Günahkar sevilmez. Onu düşman bilmeli. 4. Söz getirdiği kimseye acaba hakikaten söylemiş mi diye suizanda bulunup da ona kötü gözle bakmamalı. Çünkü suizan haramdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, suizan etmeyin. Suizan yanlış karar vermeye sebep olur. İnsanların gizli şeylerini araştırmayın. Kusurlarını görmeyin. Münakaşa, haset ve düşmanlık etmeyin.'' Birbirinizi çekiştirmeyin. Kardeş gibi birbirinizi sevin. 5. Getirilen sözün doğru olup olmadığını araştırmamalı. Çünkü tecessüsü, günahları araştırmayı Allahü Teala yasak etmiş. Birbirinizin kusurunu araştırmayın buyurmuştur. Hucurat Suresi 12. ayeti. 6. Getirilen söz hakkında kimseye bir şey söylememeli. Eğer söylenirse başkasının perdesi yırtılmış, günahı meydana çıkarılmış olur kusurları gizlemeli, açığa vurmamalı. Çünkü hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, arkadaşının kötülüğünü gizleyenin kusurları kıyamette gizlenir. Arkadaşının aybını görmeyip gizleyen cennete gider. Arkadaşının aybını açığa vuranın aybı açığa çıkar, hatta evinde bile rezil olur. Müslümanın aybını araştıran ona kötülük etmiş olur birini tövbe ettiği günahtan dolayı ayıplayan, aynı günaha maruz kalmadan ölmez. Görüldüğü gibi, söz taşıyan kaç tane farzı terk ediyor ve kaç tane haram işlemiş oluyor.''